Yani şoför her hastalandığında böyle beni sen bırakacaksan okulundan geri kalacaksın oğlum.
40 yılda bir annemizi işe bıraktık ama büyüttün ya.
Ha, ya tamam bıraktın işte, git artık, hadi git.
Ya anneciğim nasıl bir yerde çalışıyorsun bir görmek istedim izninle.
Ay çok lazımdı Taner.
Anne ne bu terslik sabah sabah? Ne oluyor sana? Yani işe bıraktım diye neredeyse trip atacaksın bana.
Aa, günaydın.
Günaydın, ne haber?
İyi, iyi ne olsun. Benim işim vardı. Görüşürüz. Yani görüşürüz derken lafın gelişi görüşürüz.
Ne oluyor şimdi, bu ne demek istedi?
Anlamazdan gelme, utanmaz. Ben bilmiyorum sanki senin niye illa buralarda dolandığını.
Anne ne diyorsun?
Ya o kızı aradığını, gizli gizli görüştüğünü biliyorum Taner.
Ne? Anne ne diyorsun sen? Nereden çıkardın sen şimdi bunu?
Yakaladım çünkü seni. Gözümle gördüm. Bak nasıl kaçtı hemen böyle beni görünce, nasıl da paçası tutuştu işte.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Anne ne saçmalıyorsun sen? Nereden çıkardın? Ben seninle bir kere bile aramamışım. Gelmişim bana burada Selin için hesap soruyorsun. Ne biçim iş bu?
O biçim iş işte, hiç inkar etme. Ya gözümle gördüm diyorum senin aradığını. Bana bak, sana hakkımı helal etmem. Eğer bu kız için benim gelinimin gözünden bir damla yaş gelsin, bak Allah'ın adını verdim sana, hakkımı helal etmem.
Ne dönüyor burada ya? Ne dönüyor burada?
Taner. Taner.
Memure Hanım bir bakar mısınız?
Geliyorum.
Hadi gıcıklar kraliçesi. Suyun ısınıyor artık. Hadi gel.
Selin ne oluyor burada?
Pardon?
Seni aramışım hesapta ben. Ne zaman seni aradım?
Taner, burası bir iş yeri. Öyle özel konuları konuşulacak ortam değil yani.
Selin bak başlarım şimdi senin ortamına. Ben seni ne zaman aradım? Ver bakayım şu telefonunu.
Aa, deli mi ne? Bir de telefonumu mu karıştıracaksın?
Selin delirtme beni. Ben seni ne zaman aradım kızım? Ver şu telefonunu görelim bakalım.
Taner, bence sen beni delirtme. Güvenliği çağırmak zorunda kalmayayım.
Bana bak, ister güvenliği çağır, ister polisi çağır. Kralı gelse sen bana o aramayı göstereceksin Selin.
Ne oluyor?
Delirmiş bu ya. Telefonumu karıştırmaya çalışıyor.
Ne yapıyorsunuz siz? Kaç yaşındasınız ya?
Gülru, bak zor bir gece geçirdiğini biliyorum ama senin bu asistanın abuk subuk işlerle uğraşıyor, haberin olsun.
Selin?
Bana bak Selin. Sen benim annemi kandırırsın ama beni kandıramazsın. Bunu o kalın kafana sok. Bu olay da burada bitmedi.
Ah. Ne bu?
Onu Tanerci'ye soracaktın ama kaçırdın.
Aa, ben kaçırmışım biz. Senli benli olmuşuz bir ara. Ne ara oldu o?
Evet Gülrucuğum. Artık seninle anladığın dilden konuşmanın vakti geldi.
Sen delirdin galiba. Nasıl konuşmak o?
Kısa ve öz olacağım. Çiçekle Taner'i ayıracaksın.
Ben de asla gerçekleşemeyecek neler istiyorum bir bilsen. Seninle zaten işin bitmişti. Kovuldun.
Hiç sanmıyorum.
Asistanını satın alacağız. Gülfem Sipahi'nin attığı her adımdan haberim olacak. Tibet Bey'le Gülfem'in arasında ne varsa öğrenmek istiyorum. Demek arabasını satıyor. Güzel. Benim olacak. Onun olan ne varsa, kaybettiği, elinde tutamadığı, vazgeçmek zorunda kaldığı ne varsa hepsi benim olacak. Gülfem Sipahi silinip gidecek. Bundan sonra sadece Gülru Sipahi olacak.
Daha devam ederdim ama biliyorsun çok uzun. Gülfem Sipahi hakkında konuştuğun her şey burada. Sabaha kadar dinlesek bitiremeyiz. Ne konuştuysan, tuzaklar, planlar, dedikodular, hakaretler, parmaklarımın ucunda. Tek bir tıkla bütün Türkiye dinler.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ah şekerim. Gerçekten ama gerçekten bunca zaman sana hayranlıktan katlandığıma nasıl inanabildin? Ne ego ama. Ben sana, senin gibi sonradan görme bir paçoza, hayran küçük sadık asistan olacağım ha? Sakın. Avazım çıktığı kadar bağırıp seni buradan rezil etmeye başlarım.
O kayıtları bana vereceksin Selin, seni mahvederim.
Sakin ol. Vereceğim. Ama istediklerimi yaptıktan sonra.
Kardeşimin evliliğini bitireceğim öyle mi?
Kesinlikle.
Pislik.
Ben senin yerinde olsam beni sinirlendirmezdim.
Montaj derim.
Olmadığını ispatlarım. Ailecek magazin aramızı iyi biliyorsun.
Dava açarım.
Tazminatı öder, seni rezil etmeye devam ederim. Gülfem Sipahi kompleksiyle yanıp tutuşan kıskanç gelin olarak magazin tarihine geçersin. Öyle bir rezil olursun ki Gülru Sipahi başlamadan biter.
Onlar birbirlerini seviyorlar.
Ayırmaya gücüm yetmez.
Yettireceksin. Çiçeği Taner'in benim peşimde olduğuna inandıracaksın.
Çiçek kocasını çok iyi tanıyor. Buna inanmaz.
İnandıracaksın Gülru. Nasıl yapacağın hayal gücüne kalmış. Aa, ne oldu? Çok mu üzüldün? Kardeşine ihanet etmek istemeyen iyi kalpli abla. Peki, sen bilirsin.
Tamam. Tamam. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ama yapacağım.
Harika. Beni şaşırtmayacağını biliyordum. Ha, bu arada istifa ediyorum. Tibet abi.
Selin sana kaç defa bana burada...
İstifa ettim. Yani gene Tibet abimsin.
Sebep?
Kendimce sıkı bir kariyer yaptım diyelim.
Çiçek.
Alo abla. İyi misin?
İyiyim.
Abla biz dün geceden beri...
Çiçek buluşalım mı?
Tamam söyle nereye gelelim? Buluşalım diyor.
Hayır, sadece sen.
Ha. Neden?
Neden ne demek Çiçek? Abla kardeş buluşacağız işte.
Sadece ben mi?
Evet, sadece seninle. Şeye gelsene. Çıkıyorum ben de şimdi. Yarım saat sonra orada olurum. Bu köşem var ya, kafe. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.